Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. <clears throat> Kaçıncı nevi diyorduk?
النوع الثامن ما
النوع النوع الثاني
He? Nev' thaminu yani sekizinci nevi. Kaç manaya gelenler? Sekiz manaya gelenler.
ما اثنا عشر
اثنى عشر
Ha, on iki manaya gelenler. Bu da sadece may mi söylüyordu? Ma. Öyle değil mi?
وهو ما
Ma idi. Ee, ismi vardı ma.
Bir de harfi.
Bir de harfi vardı. Evet. Ee, ismi ma'nın veçileri yedi taneydi. Anlaşıldı mı? Onları söyledi. Şimdi harfi ma'nın veçilerini söylüyor. Tamam, o yani ve harfiyetün o e, ala darbeyni ismiyetün ve ucuha seb'atun ilk başta. Ve harfiyetün oraya atıftır. Biz diyorduk aslında ismiyetin ve harfiyetin dese darbeyni zaten bedeldir. Ama bedeli mübdelü minh'e kat etmek caizdir. Anlaşıldı mı? Şimdi e, dedik ve harfiyetün ma harfi vardır. Ve evcuhuha hamsetun. Harfi ma'nın veçileri de beş tanedir.
Beş tane.
Yedi tane de şeyindi. İsmi ma'nın e, veçileri kaç etti?
On iki.
On iki. Zaten bize demiştik. Mayeti ala itney aşere veçhe. On iki veçhe gelenler. Şimdi e, dedik harfi ma'nın veçileri beş. Nedir bunlar? O beşe bedel yine. Nafiyetün. Nafiye var. May nafiye. Feta'amelu fil cümletil ismiyeti amele leyse fi lugatil hicaziye. Tabi bu may nafiye e, Hicazi, Hicazlıların lügatinde anlaşıldı mı? Leyse'nin amelini yapar. İsmi cümlede amel yapar. Anlaşıldı mı? İsmi cümlede leyse'nin amelini yapar. Hicazilere göre. Ama temimlere göre amel yapmaz. Yani ma ba'di mübteda haberdir. Nahu ma hâzâ beşerun. Bak burada bu ayet-i kerimede bu kıraat e, Hicazilerin lügatine uygun gelmiştir. Öyle değil mi? Yani eğer temimlerin lügatine göre gelseydi beşerun olacaktı. Yani zaten hazadan belli olmaz. Haza mebnidir, ism işarettir. O, o da belli olmaz ama beşeren de anlaşılır. Hada ma'nın ismidir. Beşere mahalle merfu. Beşeren de ma'nın e, haberidir. Ve masderiyetün, bu harfi ma'nın veçlerinden birisi masderiyedir. Masderiyetün gayru zarfiyet. Yani zarfi olmayan masderi. Demek ki zarfi olan masderiye var. Zarfi olmayan masderiye var. Bu zarfi olmayan masderi nahu bima nesu yevmel hisab. Yani binisyanihim ey binisyanihim iyyahu. Yani yevmel hisab. Bu yahu yevmel hisaba gidiyor. Yani e, kıyamet günü unutmalarıyla. Bak ma, ma masderiyedir. Nesu nesiye. Nesiya nesu. Nesiye ensadır, öyle değil mi? Yani fiil olarak. E, bak masdar teviline girmiş. Binisyanihim ile tevil edilmiş. Anlaşıldı mı? Bak sadece masderiyedir. Zarfiye olsaydı müddet de takdir edilecekti. Anlaşıldı mı? Yani sadece masdar teviline giriyorsa o zaman sadece masderiyedir. Anlaşılıyor mu?
Ve masdariyetun zarfiyetun bak. Masdariye gayri zarfiye var dedik. Bir de masdariye hem masdari hem zarfi. Nahu ma dumtu hayyen. Ey müddete devami hayyen. Bak. Müddeyle neye işaret ediyor? Manın zarfiye olması. Müdde zamandır. Öyle değil, belli bir zaman. Devam da masdariye olmasını işaret ediyor. Demek ki burada ma nedir? Hem masdariyedir hem zarfiyedir. Tamam. Eğer may masdariye ile beraber müddet takdir edilirse o zaman aynı zamanda zarfiyedir. Ve kafetun anil ameli. Bir de ameli iptal eden ma var. May kafe diyorlar ona. Anlaşıldı mı? Ve hiye selâfetü aksami. Bu kafetun anil ameli olan ma üç kısımdır. Anlaşılıyor mu? Bak kafetun an ameli raf'. Raf' amelini men eden ma var. Yani raf'i men ediyor. Kekavli mesela şairin dediği gibi sadetti fe atvelti sudude ve kallema visalun ala tuli sududi yedumu. Sadetti yani yüz çevirdin. Fe atvelti as-sudude bu yüz çevirmeyi de uzattın. Anlaşılıyor mu? Ve kallema visalun az yani visal yani bağlantı yani gidip gelmek. Anlaşıldı mı? Ala tuli sududi yedumu. Bu yani yüz çevirmenin uzat, uzanmasında devam eder. Yani yani yüz çevirme uzadı mı visal bağlantı yani birbirine gidip gelme az devam eder. Yani o da kesilir. Onun için yani yüz çevirmek yani yani küsmek. Anlaşıldı mı? İnsanlar birbirinden ayırır demek istiyor. Anlaşıldı mı?
Kallema azaldı.
Evet, az. Ve kallema. Az. Visalun yani bağlantı. Yani birbirine gidip gelme gibi. Anlaşılıyor mu? He? E, bak bu şimdi dedik kalle. Bak kalle fiil değil mi? He? Bak sonra diyor. Söylemeyelim. Bak kendisi diyor zaten bak. Fekalle fiilun. Kalle fiildir. Kalle yakillu. Ve ma kafetun an talebil faali dedik ya an, an ameli raf'. Burada faali istemekten onu alıp koymuş, men etmiş. Dolayısıyla faal isteseydi ne yapacaktı? Raf'e yapacaktı. Yani onu raf'a, raf'ayı engellemiş. Yani raf' amelini betal etmiş. Anlaşılıyor mu? Ve visalun, peki birisi dese kalleme amel yapmadıysa visalun nedir? Dedi ve visalun fa'ilu fi'lin mahdufin yufessiruhu el fi'lul mezkur. O mezkur fiilin tefsir ettiği mahzuf bir fiilin faalidir. Mezkur fiil nedir? Ve huve yedumu. Yani yedumu. Anlaşıldı mı? Birisi dese peki niye biz ona fiil takdir ediyoruz? Bir de muahher fiil. Şey diyoruz Gelen fiil o mahzuf olan fiili tefsir ediyor. Yani müpteda yapsak ne olur? Dedi ve la yekun uysal müpteda. Burada uysal müpteda olmaz. Anlaşıldı mı? Niye? لِأَنَّ الْفِعْلَ الْمَكْفُوفَ لَا يَدْخُلُ إِلَّا عَلَى الْجُمَلِ الْفِعْلِيَةِ. Çünkü fiil mekfuf yani amelden kef edilen, men edilen fiil, anlaşıldı mı? Ancak fiili cümleye dahil olur. Yani ismi cümleye dahil, e, uysal müpteda olsa ismi cümle olacak. E, fiili mekfuf yani Arapların istimallarında şeye dahil olduğunu görmemişiz. İsmi cümleye. Dolayısıyla yani bakmışız hep fiillerin üzerinde geliyor. Ha bir yerde yani cümle ismi olma ihtimali olsa bile biz ne yapıyoruz? Onu da yani yani tardan lilbab. Yani hepsi bir olsun diye onu da cümle fiiliye hamlediyoruz. Ama mesele aslında Arapların kullanımıdır. Yoksa bu biz bu, nereden biliyoruz? Anlaşıldı mı? Ama kullanımları genellikle fiili, fiili mekfuf yani amelden kef edilen fiilin fiil üzerine dahil olmasıdır. Anlaşıldı mı? Orada yani ismiye uygun olan yerlerde de o zaman ne yapıyoruz? O fiile dahil olduğu yerlere hamlediyoruz. Diyoruz orada da fiildir. Anlaşıldı mı? Dediklerine fiilel mekfuf la yedhulu al cümle fiil. Ve lem bu bitti. Tabi mesela birisi dese niye mezkur yedumuya faal yapmıyoruz? E biliyorsunuz faal fiilin üzerine mukaddem olmaz. Anlaşıldı mı? Onun için biz dedik mahzuf olan yani mezkurun tefsir ettiği mahzuf olan yedumuya faal yapıyoruz. Ve lem yukeffe yukeffe minel ef'ali illa qalle ve tale ve kethure. Tabi fiillerden e, e, amelden şey edilmemiştir söyleyin. E, men edilmemiştir yani fiiller içinden. Amellerden ancak kalle, tale ve kethure men edilmiş. Yani onlar ma onları kef yapabilmiş. Onların amellerini engelle, engelleyebilmiş. Anlaşılıyor mu? Bu bitti. Ve kafetun an amelin nasb ve raf. Bazen de ma hem nasb hem raf amelinde ne yapar? Men eder. Tamam. Ve zalike fi inne. Bu da nerede? Ana. Kapandı mı? Böyle bir bak. Yok. Bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Tamam. Ve kafetun ameli nasb. Bir de nasb ve raf. Nasb ve raf amelini men eden ma var. Ma kafetun ameli nasbi ve raf. Anlaşılıyor mu? Ve zalike fi inne ve ahvatiha. Tabi bu da nerede? İnne ahvatları. İnne yani fiile benzetilen harfler. El huruful müşebbetu bil fiil. Nahu innemallahu ilahun vahidun. Bak burada ma inneyi kef etmemiş mi? Amelden men etmemiş mi? Eğer ma olmasaydı innallah diyecektik. Anlaşıldı mı?
Ve kafetun an amelin, evet. Ve kafetun amel cer. Bir de cer amelini men eden ma var. Tabi bu huruf-u müşebbeh fiilde leyte illa illa leyte fecuzul emran, onu biliyorsunuz. O kıtada zaten söylemiş. Yani burada yani nerede mesela resbarat ameli e, kef eder? Huruf-u müşebbeh fiilde. Yani hepsinde vacibidir anlamı çıkmaz zaten. Dolayısıyla mesela birisi derse leytede bazen kef yapıyor, doğrudur. Bazen kef etmiyor. Ama yine denilmez mi? Huruf-u müşebbeh fiilde hem nasipten hem raftan kef eder denilir. Şimdi bir kısmında yaparsa yeterlidir zaten. Ki sadece zaten leytede o da yecuzul emran. Yani med edebilir, etmeyebilir. Anlaşıldı mı? Ve kafeten amel cer, bazen de bu mana yapar? Cer amelini men eder. Nahu rubbama yeveddu'llezine keferu. Bak burada ma rubben, rubbeyi cerden men etmemiş mi? Nasıl biliyoruz? Fiile dahil olmuş. He? Eğer cer yapsaydı isme dahil olması gerek, vacipti. Şimdi yani cer, cer isme hastır, fiile de gelmez. Anlaşılıyor mu? Ve kafe, evet. Ve kavli başka bir şiir. Kema seyfu amrin lem tehunhu madaribuhu.
Lem yehunun
Yani bizim nuskada lem tehunhu yazmıştır. Yani madarib cem olduğu için, çoğul olduğu için olabilir, caizdir yani. Başı şeydir. Ehun macidun lem yuhzini yevme meşhedin kema seyfu amrin lem yehunhu madaribuhu. Yani fi, evet. Yevme meşhed yevmel harb. Ve kavlu madaribu ismu mekan ey mekan darbi hâzâ seyf. Ehun macidun yani iyi bir kardeştir, şereflidir. Lem yuhzini yevme meşhedin yani hiçbir savaş gününde, meşhed burada savaştır. Yani ondan hazır bulunan gün, yani hiçbir savaş gününde e, şey etmedi bana. Beni bana zarar vermedi. Anlaşılıyor mu? He? Yani e, yani yani beni yardımsız bırakmadı anlamında. Kema seyfu amri, nasıl ki amr amrin kılıcı lem tehunhu okusak ya da lem yehunhu mada, burada bu nuskalarda yehunhu orada tehunhu e, geçmiştir. Orada e, şey etmiyor mu? Söyleyin.
Aynı şey.
Ha, size bunu kapattık.
Tamam.
Bu bu. Hmm, bu, bu nuskaya bir bakalım. Lem tehunhu madaribu. Bir fi seyf alel vel haber. Evet. Burada da lem tehunhu madaribu. Yani madarib çoğul olduğu için caizdir. Yani mesela semai hükmünde ya. İkisi de caizdir. Biliyorsunuz değil mi? He? Onun üzerine gitmişler.
Yani vuruşları ona ihanet etmemiştir. Yani her vurduğunda kesiyor onun kılıcı anlamı demek istiyor. Anlaşıldı mı? Nasıl ki Amir'in kılıcı ona hıyanet, yani vuruşları ona hıyanet etmediyse bu da bana bir, bir hıyanette, bir ihanette bulunmadı. Kendi arkadaşından bahsediyor. Tamam. Bak burada istişad nedir? Kema seyfu amri. Bak burada kema seyfu amrin ma eğer k'yı ke'yi e, kef etmeseydi keseyfi olacaktı. Öyle değil mi? Yani burada cer amelinden onu alıp koymuş. Men etmiş. Bu bitti. Vehtulife
Selametun ve zaidetun.
ve zaidetun. Oraya mı geldi?
Evet.
Evet, tamam. Ve zaidetun. Bak buraya geliyoruz. Ve zaidetun bir de may zaide var. Ve tusemma hiye ve gayruha minel hurufi zaideti sileten ve tevkiden. Bunlar var.
Evet.
Anlaşıldı mı? Bu may zaide ile ve başka onun dışındakiler zaid harflerden dışındakiler bunlar sıla ve tevkid olarak isimlendirilir. Anlaşıldı mı? Bunlara sıla denilir ve tevkid. Yani sıla bir bağlantıyı sağlıyorlar. Yani birleşmişler bir şeye, bir kelimeye. Bir de tevkid olarak bunlar isimlendirilirler. Tamam. Yani bunu şey içindir ha. Yani mesela niye sıla diyorlar? Yani zaid demesinler diye. Şimdi zaidde ilk akla gelen haşu. Yani anlamsız. Bu da mesela bunlarda mesela Kur'an'da diyor işte bu zaiddir. İşte denilme, denmemek için demişler şey. Demişler sile. Siledir. Demişler tevkittir. Tamam mı? Yani, yani şimdi tekil zaten ifade ediyor. Yani içinde bulunduğu cümlenin manası neyse o manaya pekiştirmeyi katıyor. Tamam. E zaten sile o de, demesi yani kelimeye birleşmiş. Sile olmuş. Bitişmiş. Vasıl olmuş yani. Anlaşıldı mı? Onun için dedi bak. E, ve dedi ve tusemma hiye ve gayruha minel hurufi zaideti sileten ve tevkiden. Nahu fe bima rahmetin minallahi linte lehum. Yani fe bi rahmetin minallahi. Öyle değil mi? Bak burada ma siledir. Tevkid içindir. Anlaşıldı mı? Yani zaten ziyadet huruf tedbir ziyadet mana. Ve amma qalilin la yusbihunne nadimin. Amma an qalilin. Ma ne yapmıştır? Bitişmiş ama bir şey yapmamış. Tamam. Zaiddir yani. Yani zaid dememiz yani sıla anlamda diyoruz. Ey fe bi rahmetin ve an qalilin. Yani bak her ikisi mada şey değildir. E, zaid sayılır. Anlaşıldı mı? Bu bitti. Nereye geldik?
El-Bab Rabi.
Okuyalım mı? Duyuyoruz. İlâ ibaratin müstevfatin mucezetin. Tam burada duralım inşallah. Buraya da olur yani aslında böyle mecbur kaldığım zaman böyle okuyabiliriz. Peki bu nasıl kaydedilecek? Ne yapacağım şimdi?
Ortadaki düğmeye bas.
Sadece o, o, o kırmızıyı bastık mı bitiyor.
Evet.
Evet.
Ya Allah.